Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Geçen videolarımın birinde korları işleyip antikaya atmıştık. Toplam bayağı bir kor çıkmıştı. yüz on sekiz yüz seksen wonluk cevap falan bir kor çıkmıştı. Antika çıkmıştı. Bunların bir kısmını sattım. Elimde kalanları da canlı yayındayken ya dedik hadi bunları üst atalım bakalım kar mı zarar mı edeceğiz. Elimizde şu anda e, dört tane elmas, dokuz tane yakut, yirmi dört tane yeşim, on üç tane safir, dokuz tane grana, on beş tane de onyx vardı. Bunun kaydını almayı unutmuşum. O yüzden e, buradan giriş yapayım dedim. Bunların toplam piyasa değeri şu andaki en düşük fiyattan yüz on üç won arkadaşlar. Bakalım biz an, üstü atarken mitsiye kadar çıktık. Bakalım neler neler çıkmış, kaç won kar etmişiz, kaç won zarar etmişiz. Birlikte izleyelim. Arkadaşlar az önce dört tane antika elmas vardı.
Bot bulanık.
Attım efsanevi ya. Attım mitsi direkt geldi ve böyle bir simya bastık. on altı won diyorlar. Bilmiyorum fiyatını ne eder ne kaçar. Hiçbir fikrim yok. Pazara bakarız. Şimdi de bir yakut deneyelim bakalım. Geçeceğini zannetmiyorum. Elmas'ta şansımızı harcadık. Aha geçti lan. Bir yakut daha deneyelim. Yaktı. Baştan deneyelim. Geçti. Evet. İkisi de çöp. Şunu başa, şunu sona koyalım. Bastık mı? Bastık. Bakalım. Hadi be. Murat ya. Şansa bak.
Bakıyorum abi, şu an gözüm sende. Aha, kekre hepsi. <laughs>
Ya yok böyle bir şey ya.
İşte Hasan abinin altıda altısı. Ya, yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey.
Olsun abi, A- Allah bereket versin abi.
Aynen. Böyle
Yeter. Yeter.
kekrersin. <laughs> Evet, yeşimden gidelim. Demin yeşim bir tane denedim yaktıydı. Aa bu geçti. Ne geldi? Bir daha basalım. Uyandı. Sondan gidelim. Bu da geçti. Ne gelecek? Yuh ya.
Yayın geç geliyor. Erken duyuyorum. Bak şimdi.
H P örtümü, H P, H P, H P örtümü.
Çift H P geldi. Şunu başa koyarız. Şunu sona koyarız. Çakarız. Yanar. Bir daha at.
Eşim bugün sevmiyor abi seni.
He? Evet, bugün Yeşim beni deli edecek. Evet, bir daha atarız. Ne gelmiş? Yine buna da H P gelmiş. Başa koy bunu. Çak. Abi Yeşim deletme bak beni. Yeşim beni deletme bugün. Evet, yine geçti. Ne gelmiş? Çöp. Duvar. Duvar, duvar. Attık. Bu sefer. Bu sefer geçti. Çöp geldi ama olsun. Yo, şöyle deneme yapıyorum ya. Evet, bir tane de safir deneyelim. Hop, bu da geçti. Bir daha attık. Bu da geçti. Hadi bakalım. Hop. Yaktı pislik. Bu da yaktı. Geç lan. Sen atmam valla. Sen yandın. Sen atacağım. Bu da geçti. Ne geldi? Şuna bak ya. Ninja, şaman, sura savunma. Yuh. Çift savaşçı.
Sim abi.
He?
Aa şey matlar. Şimdi gördüm.
Hı hı. Şuna bak.
Gelsene hesap şeyde ya.
Misli gelsene şu ya. Yaktı. Şerefsiz oğlu şerefsiz lan. Geç lan. Ne geldi? Boş. Dolu. Çak. E ben <laughs> at. Yine geçti. Ne geldi? Yine çöp. Dayan. Lan yuh anasını satayım. Evet. Safir'den bayağı bir zarar ettirdi bize. Geç lan. Geçmedi. Safir gitti. Ee, şimdi ne deneyelim? Granamız var mı? Granamız da var. Grana zaten önemli değil. Alayını at yukarı. Ben normalde bunların antika fiyatlarını toparlayıp öyle atacaktım yukarıda. Bakalım kar mı edeceğiz, zarar mı edeceğiz diye. Ah, bu da yandı. Ha, bu yakutlar çıksa şimdi iş yapar mı? Bagir anlamadım. Evet, yandı. Bir daha atalım. Geç, yandı. Ne oluyor lan? Yok, on x'te şans yokmuş arkadaşlar. Şuradan bakalım bir yakut daha çıkarabilecek miyiz? Geçti. Bir tane daha, bu da geçti. Çöp. Ortalama zarar, saldırı değeri. Yuh anasını satayım. Çakıyoruz. Hop.
Bilmiyorum Bagira. Evet, bakıyoruz. P. Neyse şunlar satılır ya. yirmi beşten elli won.
Allah vurma abi de.
Ha?
Kalsın matmisi.
Yok.
Matmisi kalsın.
yirmi beşlerden elli won bunlar. Elmasımız var. Yeşim ne vardı? Antikamız var mıydı? Vardı. Yeşimleri devam edelim. Neyse oradan elli won'u çarptık. Şuradan bir de birkaç tane de yeşim atalım bakalım. Hepsini de yukarı atalım. Neler gelecek? Hadi bakalım. Güzel geçti lan. Bu da fena değil. Neyse sen geçtin. beş tane e- efsanevimiz var. Şöyle bakıyoruz. Bunların hiçbirisi de par etmiyor zaten. altmış siyah. Hop. Yandı. Geç lan biriniz. Bir geçti. Sen de geç yavrum. Aferin sana. Ne gelmiş bakalım. Hop. Çöp. Oo, şu iyi. Çift H P. Bu yenir. Şunlar ay. Saflık derecesi. Şunu ve şunu at. Şu dursun. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hoppa. Yandı mı? Başarısızdı. Neyse yapacak bir şey yok. Yarın gece kalkıyor nazar tılsımı. Safirleri bitirmiştik herhalde. Granamız bitti. on x geçmemişti. Belki şimdi geçer. Bu on x niye bu kadar? Aa, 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 parlatıyorum. Pardon, pardon, pardon. Of, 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 of. Parlattık ya. Allah ne diyeyim ben sana. Şerefsiz. Bu on x'te bu gece bir gudubetlik var. Geçmiyor. on x'ler vallahi bağıra bağıra iki tane gitti.
Bağıra bağıra gitti be.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şans. Her işte vardır bir hayır. Sesinizi çıkartmayın. Attık yandı. Attık geçti. Ne geldi? Çöp. Ne oldu? Antikaların alayını bitirdik mi? Bir tane bu kaldı, bu kaldı, bu kaldı. Buralarda da bir şey kalmadı. Ne oldu? Bir tane elmasımız var. beşte beş. Aman altıda altı. Bir yakutumuz var. Ama iki tane yakutumuz var. yirmi beş elli won. Şu kaçtı? elli yetmiş won desek. Toplam. İki tane mat yeşimiz var. Şu takılır. Bunların fiyatlarını bilmiyorum. Safir geçmedi zaten. on x Granada geçmedi. Bir tane de on x'imiz var. Arkadaşlar üzerimizde on tane yer insan kılıcı var. Daha depolarda doldurdu. üç tanesi artı yedi idi. Şunları bakalım deneyelim. Uzun zamandır artı basmadım.
Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Tabii ki yanacak. iki iki daha dört değil mi? Sinan senin mamalar gidiyor lan.
Ne gidiyor?
Mamaları yakıyoruz hep.
Ya sana boşuna ateş yakıyorsun.
Yanmazsa. Hehe, bu sekiz oldu. Bu sekiz.
İnşallah dokuz olmaz.
Bak ya. Oğlum sen ne belalı bir adamsın ya. Bu da yok oldu.
O yüzden aldım.
Bunlar hep sekiz.
Ne lan?
Evet, şunları dokuz atacağız şimdi. Aleyküm selam, aleyküm selam. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hop. Yok oldu. He, bir tane dokuzumuz var.
Tüh.
Bu gitti. Bir tane inan kalırız muhtemelen de. Ha, ikinci geçti.
Güzel. <clears throat> Ne?
Üçüncü yan, yine yandı. on silahta iki tane mi geçireceğiz yoksa? Bu da gitti. Hop. Bir tane daha geldi lan. Üç etti. Hadi sen de gel de tam olsun. Yok oldu. Üç tane artı dokuz yarı insan yaptık.